Anketler de tıpkı sosyal medya mecraları gibi algı operasyonlarının aracı olarak kullanılabiliyor. Ve bunların içerisinde biz doğru teknikle ve doğru şekilde yapılmış anketlerin eğilimleri belirlemede önemli ipuçları verdiğini biliyoruz. Siyasi hayatımız boyunca da bu yöntemi hep kullandık. Buna karşılık medyada dolaşıma sokulan rakamların, tabloların anketle ilgisi olmadığını herkes çok iyi bilsin. Yani bunu şu anda hem bir parti genel başkanı olarak, bir siyasetçi olarak konuşmuyorum. Vaka bu. Şayet iş bu tür masa başı anketlere kalsa 21 yılda yapılan 15 seçimin hepsini de CHP kazanırdı. Ama sandıkta kazanan hep biz olduk. İşin hakkıyla yapan anket şirketlerinin çalışmalarını ise yakından takip ediyoruz. Bize gelen raporlara göre hem Cumhurbaşkanlığında hem Cumhur İttifakı olarak mecliste açık ara öndeyiz. Tabii bu durum bizi rehavete sürüklemiyor. Tam tersi farkı açmak için daha çok çalışıyoruz. Daha çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız ve inşallah zafer çalışanların olacaktır. Ben milletime güveniyorum. İnanıyorum. Rabbim de bizleri inşallah mahcup etmeyecektir. İsrail güvenlik güçlerince Mescid-i Aksa'ya yapılan bu saldırıyı, Filistinlilere yapılan bu baskını ben de lanetledim, lanetliyorum. Üstelik mübarek Ramazan ayında yapılan bu saldırı asla kabul edilemez. Bunu Dışişleri Bakanlığı tarafıyla da telin ettik, lanetledik ve ben de konuşmalarımda aynı şekilde lanetliyorum. Hiçbir güvenlik kaygısı böylesi insanlık dışı bir müdahalenin gerekçesi olamaz. Mescid-i Aksa'nın tarihi statüsüne ve maneviyatına, Filistinlilerin inanç ve yaşam özgürlüğüne yönelik müdahale ve tehditler kesinlikle son bulmalıdır. İşte şurada görüyorsunuz. Çocuk ya. Çocuk. Çocuklara yaptıkları zulme bakın. İsrail gerginliği tırmandıracak, tansiyonu artıracak adımlardan kesinlikle vazgeçmelidir. Yani bizim özellikle sinagoglara yönelik böyle bir saldırımız var mı? Musevilerin mabetlerine yönelik bir saldırımız var mı?
Dünyanın hiçbir Müslüman ülkesinde.
Biz çünkü onların kutsalları olarak görüyoruz ve bunlara karşı da en ufak bu tür şeylere müsaade etmiyoruz. Etmeyiz.
Ama bunlar maalesef her hal ve şartta Filistinli kardeşlerimizin yanında yer almaya, kutsallarımıza sahip çıkmaya biz devam edeceğiz. Bunu da İsrail'in böyle bilmesinin gerektiğini bu akşam bu programla birlikte ifade ediyorum.
Bir ipucu, devamına ilişkin bir bilgi.
İnşallah 20 Nisan'da Karadeniz gazımız devreye girecek. Karadeniz gazının ateşini 20 Nisan'da Filyos'ta yakacağız. Sonra da Türkiye yerli gazını kullanmaya başlayacak. Uzun yıllardır ilmek ilmek işlediğimiz enerji bağımsızlığımızın ateşi o gün Karadeniz'den başlayarak dalga dalga tüm yurda yayılacak. Biliyorsunuz Karadeniz gazı başta olmak üzere Türkiye'nin bütün büyük projeleri konusunda muhalefet ya istemezlikçi bir tavır takındı ya da yapamazsınız dediler. Muhalefetin yapamazsınız, yapsanız da açamazsınız dediği ne varsa hepsini biz hayata geçirdik. Böyle kısır bir vizyona, böyle dar bir düşünce yapısına sahip muhalefetin bu ülkede eser siyaseti üretmesi beklenemez. Bizim bütün hayallerimiz milletimizin refahı, milletimizin huzuru, milletimizin selameti adınadır. Birileri rüyada kendini darı ambarında görürken bizim rüyalarımız büyük ve güçlü Türkiye için, Türkiye yüzyılı içindir. Karadeniz gazı da bu rüyalardan biridir. Bu proje bir günün, bir ayın, bir yılın işi değil. Uzun yıllara dayanan bir planlama ve stratejiyle biz bu yolda yürüdük. Önce arama gemilerimizi aldık. Ardından sondaj gemilerimizi getirdik. Daha sonra bu gemilerde çalışacak insan kaynağımızı yetiştirdik. Tüm bunların ardından yerli ve milli bir enerji politikasıyla Karadeniz'de 710 milyar metreküplük gazı bulduk. Burada duracak değiliz. Aramaya, sondaj yapmaya devam edeceğiz. Daha gidecek yolumuz var. Daha milletimize yürüyecek uzun bir yolumuz var. Hayata geçireceğimiz, Türkiye'ye sınıf atlatacak yeni yatırımlarımız, yeni projelerimiz var. İnşallah hepsi olacak. Nasıl ki bir zamanlar yerli gaz hayaldi, şimdi gerçek oldu. Birilerinin hayallerinin bile ulaşamadığı daha nice şey gerçek olacak. Biz birileri gibi lafla peynir gemisi yürütmüyoruz.
Bizim gemilerimiz atamız Fatih gibi bir çağı açar, inşallah bir çağı kapatır. Bizim gemilerimiz büyük ve güçlü Türkiye'nin yolunu açar. Her şeyden önce bakın biz sismik araştırma ile ilgili gemilerimizi aldık. Sondaj gemilerimizi aldık. Eskiden bu tür imkanlar yoktu. Ama şimdi bizim hem sismik araştırma gemilerimiz var, hem sondaj gemilerimiz var. Dolayısıyla eskiden mesela diyelim ki BP, Shell bunlar geliyor bizimle anlaşma yapıyorlardı. Biz burada araştırma yapabilir miyiz? Arama yapabilir miyiz? Biz de buyurun yapın diyorduk. Ve kendilerine bu konuda yapın derken masaya da güçlü oturuyorduk yani. Diyorduk ki tamam yap ama buradaki araştırmada eğer bulursan %50 %50 diyorduk. Bulamıyorlardı ve tabii gidiyorlardı. Ama şimdi biz kendimiz hem araştırmalarımızla hem sondajımızla, yani düşünün 12 bin metreye biz sondaj gemimizle ne yapıyoruz? Sondaj yapabiliyoruz. Bu duruma geldik. Ve bununla birlikte de tabii inşallah 20 Nisan'daki yani doğal gazımızı çıkarmak suretiyle müjdemizi tüm ülkemize, tüm milletimize vermiş olacağız. Rabbim hayır eylesin, bereketini de artırsın diyor.
Cari açığın kapanması demek aynı zamanda dışarı ödediğimiz bu kadar enerji maliyetlerinin ödenmemesi içeriye yatırım olarak dönmesi anlamına da geliyor değil mi Sayın Cumhurbaşkanı?
Evet, evet. Tabii tüm dünya şu an klasik ekonomi politikalarının karşılaşılan sorunlara çözüm getiremediğini yaşayarak öğreniyor. Biz bu gerçeği çok önceden görerek kendimize yeni bir yol çizmiştik. Her yeni küresel kriz çok büyük eleştirileri göğüsleyerek hayata geçirdiğimiz Türkiye ekonomi modelinin doğruluğunu ne yapıyor? Teyit ediyor. Bu sayede riskleri başarıyla bertaraf ettiğimiz gibi büyümede, istihdamda, ihracatta ve turizmde tarihi rekorlara imza atıyoruz. Geçtiğimiz yılı %5,6'lık büyümeyle kapattık. Bu oranla G20 ülkeleri arasında en hızlı büyüyen ülkelerden biri olduk. Ekonomimiz son 10 çeyrektir kesintisiz büyüyor. Makine ve teçhizat yatırımlarımız son 13 çeyrek boyunca aralıksız büyümesine o da devam ediyor. Sanayi ve turizm gibi döviz getirici sektörlerimiz Cumhuriyet tarihimizde hiç olmadığı kadar güçlendi. İhracatımız da Cumhuriyet tarihimizin rekor seviyelerine çıktı. Mart ayı itibariyle yıllık yaklaşık 256 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik.
Rekorlar kırdığımız bir diğer alan elbette turizm sektörü oldu. Geçen yılı 51,4 milyon ziyaretçi ve 46,3 milyar dolar turizm geliriyle, yani sektörün altın yılı olan 2019 yılının üzerinde bir performansla bitirdik. Enflasyondaki düşüşün insanlarımızın günlük hayatına daha belirgin şekilde yansımasını sağlamak için de gereken adımları atıyoruz. Önümüzdeki dönem ekonomi politikalarımızı daha da güçlendirmek için şimdiden ciddi hazırlıklar yürütüyoruz. Uzun yıllar ekonomi yönetimimizde yer alan Mehmet Şimşek kardeşimizin koordinasyonunda bir ekip bu doğrultuda hazırlıklar yapıyor. Ayrıca Hazine ve Maliye Bakanlığımızda, Merkez Bankamızda, diğer birimlerimizde yürütülen çalışmalar var ve inşallah seçimden sonra bunların hepsini bir araya getirip ekonomi politikamızı daha güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz.
Verdiniz mi arabayı?
Yo, onun tereddütsüz.
Ha, tamam. Tamam. <laughs>
Diğeri makam aracı ama kırmızı olan eşimin.
Tamam. Tamam.
Parasını da o verdi. Tereddütsüz.
Nasıldı kullandığınız arabayı?
Hiç.
Çok beğendiniz.
Onu biliyorsun Gemlik'te de kullanmıştım.
Evet.
Yani bu aracın kullanımındaki konfor bugüne kadar pek şahit olmadığım, ki buna şu andaki makam otomobilim de dahil. <clears throat> Gerçekten çok çok konforu yüksek. Yani virajlardan tutunuz da yoldaki gidişler, tabii elektrikli oluşu filan, onlar da işi daha da huzurlu, rahat hale getiriyor. Ve yoğun bir şekilde de ülke genelinde istasyonlar kurulmaya devam ediyor. Zannediyorum artık eşim zaten bu araçtan çok çok memnun kaldı. O da çok huzurlu, rahat. Ayrıca tabii bizim diğer makam otomobili, o da gerçekten güzel, huzurlu. Ülkemize hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun. Evet.
İlhan Bey'e gönderdiğimizle ilgili olarak da İlhan Bey memnuniyetini ifade etti. O da çok çok güzel bir araç dedi. İnşallah Türkiye yüzyılını, teknolojisini sivil sanayi alanında TOGG ile başlattık diyebilirim.
Bütün renkleri de çok özel değil mi efendim?
İnşallah hız kesmeden daha büyük yatırımlarla, hizmet ve eserlerle yolumuza devam edeceğiz.
Peki.
Tabii direksiyona geçince bambaşka hisler, duygular yaşadık. Kolay değil ya. Yani bu kadar kısa sürede 177 bin araç siparişi aldık.
Bu büyük devletin, bu aziz milletin yerli ve milli bir otomobil markasının olmaması bugüne kadar bunun üzüntüsünü hep yaşadık. Ve sorumluluktur. Rahmetli Hoca biliyorsunuz devrim otomobilini o üretimini yapmıştı. Biz de devrin otomobilinin üretimini gerçekleştirdik ve şu anda devrin otomobili TOGG, sürat, konfor, güvenlik ne ararsanız var.